Konya Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada İl Hıfzı Sıhha Kurulu kararı gereği toplu taşıma araçlarında ruhsatta izin verilen ayakta yolcu taşıma kapasitesinin yüzde elli olarak belirlendiği hatırlatıldı. Açıklamada solo otobüslerde koltuk haricinde izin verilen ayakta yolcu sayısının ortalama yirmi dokuz, körüklü otobüslerde ise kırk dokuz olduğu kaydedildi.
Dört beş gün yine kafa dinleyebilecek.
Konya'da toplu taşımada yüzde otuz beş kırk bandında olan doluluk oranının günlük takip edildiği vurgulanan açıklamada şu görüşlere yer verildi. Son dönemde alınan ulusal ve yerel kararlar sonucu değişkenlik gösteren yolculuk hareketleri, güzergah ve sefer bazlı yolcu sayıları ATUS verileri üzerinden incelenerek yolcu sayısı yoğun olan otobüs hatlarına ilave seferler verilmiştir. on dört Eylül Pazartesi gününden itibaren geçerli olacak yeni sefer saatlerine atus nokta konya nokta bel nokta tr adresiyle mobil cihazlardan Konya uygulaması akıllı ulaşım bölümünden ulaşılabilecektir.